Hemen söz verdiğim gibi sanırım bu kanaldaki dördüncü size ücretsiz emoji hediye etmiş olacağım. Belki daha önceki videoları izlemeyip bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bu yüzden tekrar göstermiş olayım. Şöyle arka planda Supercell Store'a giriyoruz arkadaşlar. Burada kodu gir bölümü var. Buraya tıkladığımız zaman bizi en aşağıya kodu gir bölümüne götürüyor. Burada yanlış hatırlamıyorsam Blow the Mave'ydi kod. Ulan bugün konuşamadığım gibi yazamıyorum bir de ya. Şöyle göndere tıklıyoruz. Göndere tıkladığımız zaman yine bizim Hotmail'imiz çıkıyor. Burada emojiyi al diyoruz. Ve emot hesabımıza yükleniyor arkadaşlar. Şuradan da tekrar geldiğimiz zaman hesabımıza birazdan ekranda göreceksiniz. Gelsene. Heh arkadaşlar, emoji geldi. Buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmanız dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.